On my side, but I leave you with the shudder.
Oha oğlum bunlar üç kişiymiş. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir elmas harcama videosuyla beraber sizlerleyiz. Bugün efsane indirimler gelmiş. Bunu çok iyi değerlendireceğiz. Otomatı hemen almaya çalışacağız. Sonra da Enes'le beraber iki versus dört rank maçına gireceğiz. Evet, hemen otomata geliyorum buradan. Bakalım e, mavi fırtına getiren paketi. Girişi efsane harbiden, mükemmel değil mi ya girişi?
Aynen.
O duruşu var ya.
Mükemmel giriş.
Bir sarı bir de bu kostüm. Bu ikisi efsane. Öbürünü almadım zaten ben. Bilerek bunu bekliyordum. Bu kostümün gelmesini bekliyordum. Güzel de geldi. Ee, ilk üç çevirmeden bu arada ücretsizden birini çevirdim. Onunla videoda yoktuk. İndirimdeyken hemen güzelce lan be gelmedi. Yanında duracak sandım ha.
Oo. Aa.
Allah, bunları sona saklayacağım. Bir tane daha bastım.
Sonunda çıktı.
Geldi bu sefer. İşte bu kadar abi.
Çok iyi.
Biz bunun sporunu yapıyoruz
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
ya. Şimdi bak bir daha getirttireceğim, izle. Bu iki dursun. Hemen bir daha basıyorum. Bak geldi. Ne dedim sana? Sana ne dedim, ne dedim?
Oha!
Biz bu işin sporunu yapıyoruz.
<laughs> Şansa bak.
Ya harbiden bu şans değil. Bu bir taktiktir bak. Şimdi bir tane daha basacağım. Gelmeyecek, ondan sonra gelecek bak. Bak gelmeyecek, şimdi gelecek ama izle.
Geldi.
Bak hop bastın. Pat gelmedi, gördün mü?
Va! Dolandırıldım la!
otuz altı otuz altı tane basmışız herhalde.
Aynen.
Yalnız bu çıkmayacak gibi gözüküyor. Bizi zorlayacak bu ya, belli etti. Geldi be. İşte ne zaman böyle konuşsak geliyor bak.
Aa.
Hadi ver bir tane daha ver.
Çok iyi.
Vermedi onu. Sıkıntı yok.
yedi yüz elmasa çıkarsan şanslısın ya.
yedi yüz elmasa çıkarsa cidden efsane olur. Bu arada elli tane de burada şey var da. Şuradan bir daha bas. Gelmedi yine. Hemen seri bir daha bas. Yapma be Medet. Şuradan gelirse var ya mükemmel olmaz mı? yirmi altı çekme hakkı aldık ve ah be yanında sıyırdı lan.
Çok iyi olur. Aa!
yedi yüz elmasa çıkaramadık. Hemen elmasları tekrardan basalım bu arada. Şuradan bir tane daha bastım. Verdi bu arada. Bir tane tamamdır. Aldık.
Oo!
yedi yüz yetmiş elması aldık bu arada. Şimdi buzu istiyorum zaten.
Aynen.
Buzu vermeyecek. Büyük ihtimalle ben sana söyleyeyim bak. İlk bunu verecek. Sonra bunu verecek. Sonra bunu, sonra bunu verecek. Hadi bakalım. Aha. Ne geldi?
Buzu verdi, buzu verdi.
İşte budur be. İşte budur. Buz geldi.
Oha!
Bunu istiyordum bak. En çok bunu istiyordum zaten. Buzu aldık. Güzel. Şimdi iki versus dörde geçelim. Bakalım bir yargı dağıtalım biraz. Gel bakayım Enes.
Geliyorum ben.
Taramak bedava. Oha adam yanıma gelmiş ya la.
Yanına gelmiş lan.
Bu düştü.
Tamam.
Kanka sen bir öl bakayım. Aa takım takım. Yalnız brush yapıyor.
Birine kafa attım. Birini yatırdım. İkisini yatırdım.
Kardeşim. Selamun aleyküm.
İkisi yattı.
O da gitti. Hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz.
Çok iyi.
Güzel aldık burayı.
Araf çok büyük ya.
Hedef çok büyük de ne yapak ya, mecbur.
Just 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 gley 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 gley.
Drop'un ışığı.
Aa, adam var, adam var.
Drop'un ışığı.
Pat. Lan kol, kolum gitti. Oha adam gözükmedi lan. Adam ışınlandı oğlum oradan. Kanka suda ne işin var ya? Ya saymıyor be var ya. Aldın mı onu?
Öldü. Evet. Aa, bir kişi daha var.
Saymadı be. Başka adam daha var.
Bir kişi daha var. Kulübenin arkasında.
Sal sal tırpan atacağım. Sal sal tırpan atacağım ona. Atamam buradan. Çok uzak mesafe. Bir kişi daha var.
M yetmiş dokuz atıyor.
O da düşmüş.
Düştü o, düştü.
Başka kim kaldı hani?
Başka yok galiba.
Var gibi sanki de bilmiyorum ama. Bunu tırpanladım ya.
Aha.
İyi ben attım, tırpan attım. Burada başka yok sanki. Bura tamamdır.
Oo, M yetmiş dokuz bulmuş.
Lan adam var, Brezilya'da adam. Dur dur dur. Sen git teleferikle, sen git.
Sarı eve girdi.
Sen git teleferikle. Pat. Pat kanka sen bir düş bakayım burada.
Aa, adam arkanda.
Hani?
Sol tarafta bak bak bak. Tam bak bak.
O da buraya geçecek o zaman. Takım arkadaşını kaldırmaya gelecek o ya. Kanka gel bir. Gel hadi.
O da düştü.
Alo. Başka kimse yok o zaman burada. V S S atıyor birisi. Sen atıyormuşsun, tamam.
Ben attım ben.
Öbürleri yok. Bunu kaldıran da yok. Aa seni gördüm. Pat, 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 pat. Sen mi düş kanka? Oo. Adamsın, adamsın sen. Sen mükemmel bir adamsın. Sen bekle şimdi kanka.
Nerede?
Pat. Dur ona pat pat sporu göstereceğim. Bak o da sıkıyor, o da sıkıyor. Dikkat et arkandan, dikkat et, o da sıkıyor.
Aa gördüm.
Pat, pat. Üçüncüyü gelmedi, ona bir el topu şovu yapacağım. Pat, pat, pat. Arkaya vur. Nasıl nişan alma ya? Yukarı mı çıktı o, geri mi? Öldü biri. Mayın kurdu. Aa yukarı girmiş.
Mayını.
Sol odada. Mermim bitti benim. Dur şuraya bir mayın kurak. Şuraya da bir mayın kur.
Mayınıma yedi, mayınıma yedi. Burada.
Dikkat et, dikkat et. Tırpanla geleceğim ona.
Nereye gitti? Senin yanında.
Lan bomba şeyi var.
yüz seksen dört yedi.
Pompalısı varmış lan.
yüz seksen dört yedi, canı bir. Aa, senin ben ikili pompalına.
Harbiden oğlum.
Aa. Canı az ha.
Adam mal etti. <laughs> Çıktı.
Vurdum lan.
Helal.
Ah.
Koş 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 gel, alan geliyor. Ne oyaladı ya.
Direkt kaç la buradan. Oğlum bu ne yaptı lan? Ne oyaladı harbiden ha bizi.
Yeleği parçaladı.
Dedim ne oluyor, öleceğiz herhalde. Ama öldürmeyen Allah öldürmez işte. Hadi devam ki. Aa çatışıyorlar, adam var burada. Gel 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 gel, şunları da patlatak hemen.
Ha.
Kafalarına pat pat diye vurayım.
Beyinlerine vuralım onları.
Bak şimdi izle, beyin ameliyatı yapacağım. Aha bir.
Aha.
Kanka selamun aleyküm. Sen bir düş.
Bana direkt vurdu.
Allah belanı, buzu açtığı yere bak.
Hakkım yok.
Öyle buz mu açılır la? Sen bir çık bakayım şuradan. Kanka selamun aleyküm.
O da atıyor. Ne atıyor lan o?
O da atıyor. Güzel atıyor. Biri düştü bu arada. At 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 at. Aa buz kıran atıyor. Buz kırancıyı vurmamız lazım.
Oha düştü biri daha. O da düştü. İkisini aldım.
Ronaldo açmış.
Ronaldo'yu kır. Kır Ronaldo'yu kır.
Kırdım Ronaldo'yu. Patlat onları.
Ah be.
Biraz geri kal. Dikkat et. Sol açıldı. Pat. Bir kit basıyorum. Bekle, kit basalım hemen. Kit geldi geldi geldi. Son iki kitim bu arada. Benim kit de bitiyor ha. Dikkatli ol. Bir buz kaldı. Buzun var mı?
Var var.
Bana biraz buz verirsen yanına geleceğim.
Al.
At at bana sürüyle buz at. Tamam izle şimdi bak. Bu bana yeter artar bile. Alan bizde bu arada. Sen bekle burada oyala.
Aa, arabayla gidiyor, arabayla gidiyor.
Sağda mı? Nerede?
Sağda. Çok taradım da.
Öbürü yok. Aa öbürünü gördüm bu arada. Öbürü çıktı. yüz iki o da yedi.
Alan geliyor. Alan geliyor.
Alana git sen. Alana git, alana git, alana git. Seri seri seri. Oyunu vermeyelim. Ben onlara vuracağım. Ah be, yüz bir yedi o da. Bir yetmiş sekiz biri düştü. Biri düştü. Bir kişi kaldı sadece onlar. Mermim yok bu arada. Mermim yeterli değil ha. Mermi on sekiz tane kaldı son.
Aha. O adamda buz kıran var diye kesin al.
Onu kaldırdı büyük ihtimal. Yo yo kaldırdı onu. Bakayım. Oha oğlum bunlar üç kişiymiş. Aldın mı? Helal. Çok güzel.
Al.
Çok güzel. Üçünü birden aldık orada. Güzel. iki vs dört ne güzel oynuyoruz lan biz.
Beyinlerine tok tok.
Pat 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 pat. Hepsi gitti. Gelsin hadi, hepsi gelsin. A V M mermisi varsa hepsi olur. on yedi mermim kaldı sadece.
Adamı gördüm bu arada.
Bunda...
Beni kesiyor. Bir düştü. Az kalsın ben de gidiyordum ha. Dur şuraya buz açayım da riske atmıyor oyunu. Bunlar var. Kilimi çalmışlar. Şaka yaptım, çalmamış. A L S Civan. Civan geçmiş olsun kanka sana. Kanka şurada da bak birisi var.
Aa sol yukarıya bak, sol yukarıya bak.
Ben öldüm. Ah be. Düştüm lan. Beni tamamladılar. Tek kral niye tamamlıyorsun beni ya? Kulede büyük ihtimalle herhalde. Bilmiyorum da kulede de olabilir. Helal vur vur. Düştü o düştü. O nasıl aç kapalı? Git M P kırkı çek şimdi. Bak burada M P kırkı çek. Helal çok iyisin. Alttakini alırsın. Geliyor bak. At V S'si adamsın. İşte bu kadar. iki vs dört. Toplam kaç kill yaptık? Güzel aldık ha oyunu bu arada.
Çok kill var. Bayağı beyinlerini uçurdu. <laughs>
Harbiden güzel aldık. Hepsini patates ettik ya. Kafaları patladı çoğunun ama ben buz kıran kullandım zaten.
on bir on yirmi iki kill.